Google Aliye Berger'i unutmadı. Sanatçı Aliye Berger Google'da Doodle oldu. Google bu hareketiyle şaşırttı. Aliye Berger kimdir? Aliye Berger 24 Aralık 1903'te Büyükada'da doğdu. Türk gravür ve grafik sanatçısı, ressam. Türkiye'nin ilk kazıma ve oyma gravür sanatçılarındandır. Adını geniş sanat çevrelerine ilk kez 1954'te Yapı Kredi Bankası'nın düzenlediği resim yarışmasında birinci seçilerek duyuran sanatçı, dışa vurumcu oyma baskıları ile tanınır. Google'ın ana sayfasındaki Aliye Berger Doodle'ına tıkladığınız zaman Aliye Berger'in eserleri, hayatı ve kim olduğuna dair her şeyi öğrenebiliyorsunuz. Biz sizler yerine okuduk ve sizlere iletmek istedik. Aliye Berger, 24 Aralık 1903 günü Büyükada'da doğdu. Babası Kabaağaçlızade Mehmet Şakir Paşa, annesi Giritli Sare İsmet Hanım'dır. Yazar Halikarnas Balıkçısı ile ressam Fahrünnisa Zeyd'in kardeşi, seramik sanatçısı Füreya Koral, tiyatrocu Şirin Devrim ile ressam Nejat Devrim'in teyzesidir. Notre Dame de Şın Fransız Lisesi'nde eğitim gördü. Resim ve piyano dersleri aldı. 1924'te Türkiye'de bulunan Macar keman virtüözü ve pedagog Karl Berger'den ders aldı. İlişkileri aşka dönüşen çift, 23 yıl beraber yaşadı. 1935'ten 1939'a kadar Berlin ve Paris'te kardeşi Fahrünnisa Zeyd'in yanında kalarak sanat hareketlerini izledi. 1947'de Karl Berger'le evlenen Aliye Berger, 6 ay sonra eşini kaybedince Londra'ya giderek John Buckland Wright'in atölyesinde heykel ve gravür çalıştı. 1951'de Türkiye'ye 150 gravür ile dönerek ilk kişisel sergisini açtı. Uluslararası Sanat Eleştirmenleri Derneği'nin 1954'te İstanbul'da toplanan kongresi nedeniyle Yapı Kredi Bankası'nın düzenlediği İş ve İstihsal konulu yarışmada, Güneşin Doğuşu adlı ilk yağlı boya çalışmasıyla birincilik ödülünü kazandı. Sanatçı, ertesi yıl 2. Tahran Bienalinde ikincilik ödülünü aldı. Aliye Berger desen ve yağlı boya resimler yaptıysa da çoğunlukla oyma baskı tekniğinde, siyah beyazın ara tonlarında yapıtlar verdi. Zımpara kağıdı, kasap kağıdı ve tülbenti malzeme olarak kullanan sanatçı günlük yaşamın kalıplarını, İstanbul'un çeşitli köşelerini bazen gerçekçi, bazen de fantastik biçimde, özgün bir lirizm ve dışavurumculukla yansıttı. Yaşamı boyunca dünyanın çeşitli kentlerinde 12 özel sergi açtı, 48 karma sergiye katıldı. Sanatçı, 9 Ağustos 1974'te Büyükada'da hayatını kaybetti. Ölümünden sonra yapıtları çeşitli defalar sergilenmiştir. En büyükleri, 16 Ekim 1 Kasım 1975 tarihleri arasında İstanbul Devlet Güzel Sanatlar Akademisi'nde düzenlenen sergi ile Yapı Kredi Bankası'nın 11 Şubat-6 Mart 1988 tarihleri arasında düzenlediği sergidir. Sanatçının İstanbul Resim ve Heykel Müzesi'nde 4, Albertina Müzesi'nde de 3 yapıtı sergilenmektedir. 117. yaş gününde Google tarafından Doodle yapılarak hatırlandı. Aliye Berger 9 Ağustos 1974'te hayatını kaybetti. Kanalımıza destek olmak, daha büyük kitlelere hitap edebilmemiz adına videoyu paylaşıp, abone olarak bizlere destek vermeniz önemli duyurulur. Sağlıcakla kalın.